Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu iki motosikletimizi karşılaştıracağız. Bir önceki videolarda bu motosiklet ve bu motosikletimizi ikisini de e, tanıtımını yapmıştık. T V S NTORQ yüz yirmi beş ve Honda Dio yüz on. Hindistan ve Japon karşılaştırması yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Uzun bir video olmayacak, yani boş konuşmayacağız. Hemen kısa ve öz bir şekilde hemen eksi ve artılarını söyleyip geçeceğiz. Şimdi ön taraftan başladığımızda bir kere ikisini şöyle karşıdan baktığımızda bu motosiklet daha kalıplı duruyor. Ve gündüz ledi var ve normal farları da led olarak geliyor. Honda Dio'da da yine gündüz farlarımız var ve gündüz, e, normal farlarımız var. Halojen olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi bu motosiklet yüz yirmi beşlik olduğundan dolayı tabii ki daha seri. Bu motosiklet yüz on, yüz onluk olduğundan dolayı daha ağır kalıyor. İki motosikleti de kullandım ve test ettim. Gerçekten güzel motosikletler. Kalitesi iyi. Evet, bu motosiklette ön lastikler daha kalın ve jantlar küçük. Lastikler kalın, jantlar küçük. Bunda da tam tersi. Şöyle göstereyim. Jantları büyük ama lastikleri ince. Evet, şimdi NTORQ'un ekranına geliyoruz. Dijital ekran. Honda Dio'nun analog ekran. Bunda Honda Dio'da kilometre ve benzin göstergesi var. Harici herhangi bir şey yok. Yine ekran olarak devam ettiğimizde NTORQ'ta saat göstergemiz var. Kilometre göstergemiz var. Onun dışında telefon da bağlayabiliyorsunuz bu arada. Şöyle göstereyim. Kapatayım ekranı. Açalım. Burada kullanıcının ismi, motosikletin sahibinin ismi yazıyor. Bu şekilde özellikler var. Burada yakıt göstergesi de var. Evet, Honda Dio'da start stop özelliğimiz var arkadaşlar. Durduğumuzda ışıklarda vesaire iki üç saniye sonra devreye giriyor ve motosikleti stop ediyor, duruyor ve gazı hemen açtığınız gibi tekrardan çalışıp devam ediyor. NTORQ'ta bu özellik yok ama NTORQ'ta da dörtlü özelliğimiz var arkadaşlar. Dörtlüleri açtığımızda güzel oluyor. Gece sürüşlerinde özellikle fark edilmemizi sağlıyor. Honda Dio'da bu özellik yok. Ortak özellik olarak iki motosiklette de el frenimiz var arkadaşlar. Şu şekilde sıkıp kapattığımızda el freni devreye giriyor ve şöyle bastırdığımızda iptal oluyor. Evet, bu motosiklette de yine mandallı bir şekilde bu freni sıkıp kaldırdığımızda devreye giriyor ve tekrardan sıktığımızda devreden çıkıyor.
T V S Ntorq'ta koltuk yani sele daha yumuşak ve rahat olarak ama Honda Dio'da daha sert bir şekilde tasarlanmış. Ve oturduğumuzda şimdi fark ettim. Honda Dio biraz daha alçak, T V S Ntorq daha yüksekte oturuş pozisyonu sağlıyor. Evet, T V S Ntorq'ta yakıt depomuz burada arkadaşlar. Anahtarımız da bu şekilde sola doğru çevirdiğimizde açıyoruz. Buradan dolduruyoruz. Yani çanta koyduğumuzda dezavantaj olarak düşünebilirsiniz arkada olduğu için. Şöyle kapatıyoruz. Honda Dio'ya geldiğimizde Dio'nun da şu şekilde şurada yine Seat yazan bölmede selenin altını açıyoruz. Bastırdığımızda açılıyor ve yakıt kendimiz elimizi açıyoruz. Bu şekilde dolduruyoruz benzinlikte ve tekrardan kapatıyoruz. Tekrardan koltuğu kapatıp yolumuza devam ediyoruz. Evet, iki motosiklette de tek amortisör olarak konumlandırılmış. Honda Dio'nun burada ve T V S Ntorq'un da şu şekilde konumlandırılmış. Ve iki motosikletin de sesini bir dinleyelim. T V S Ntorq. Güzel ve tok bir ses. Şimdi de Honda Dio'nun sesini dinliyoruz. T V S Ntorq'ta artı olarak akü bittiğinde ayak marşı ile şu şekilde açıp çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Gayet kolay çalışıyor. Bir önceki deneme videomda zaten çalıştırmıştık. İki motosikletin de teknik özelliklerini bir önceki tanıtım videolarından izleyebilirsiniz. İki motosikleti de tanış-, tanıtmıştık. Veya internetten de bakabilirsiniz. Yani arkadaşlar iki motosikleti de önerebilirim. Güzel motosikletler. Şimdi fiyat olarak da söylemeyi unutmuştum. Şu anda iki bin yirmi beş Temmuz ayındayız arkadaşlar. doksan yüz bin T L arasına bulabilirsiniz. İkinci elden bahsediyorum. Sıfırı şu an yüz on bin civarında. Honda Dio. T V S Ntorq'ta altmış yetmiş bin T L arası temiz bulabilirsiniz. Sıfırı da yetmiş beş bin T L arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi günler.